Şimdi ben bir Rus vatandaşı olarak, yani e, hayatımın on iki senesini Rusya'da geçirdiğim için doğal olarak doğa, ama doğal olarak Rus sistemine alıştım. Çalışma sistemine alıştım. Yani bir şey yapılması gerekiyorsa o an o yapılabilirse o an yapılır ve çözülür ve biter. O an çözülmezse bizimkiler derler ki iki gün bekle, bak iki gün bana zaman ver ama iki gün sonra sen geldiğinde de o mutlaka hallolur. Ama Türkiye'de demiyorlar iki gün sonra veya dört gün sonra hallolur diye. Türkiye'de diyorlar ki bakarız, hallolur, sıkıntı yok. Eğer bir adam size sıkıntı yok abi bakarız ya hallederiz diyorsa o iş bitmez abi, yok. Sizde beş dakika sonra çıkıyorum, beş dakika sonra vardım, bir saat sonra oradayım anlamına geliyor. Buna bir bakmamız lazım, araştırmamız lazım diyorsanız ben bakmayacağım anlamına geliyor. Bir adam size sıkıntı yok diyorsa emin olun sıkıntı çok büyük. Neyse. Benim acil bir şekilde model çıkarmam lazım. Sweatshirt modelini çıkarmam lazım. Deli dehşet böyle Alanya'nın içerisinde geziyorum. Terzi bulmaya çalışıyorum. Üç tane güzel terzi buldum. Allah'tan bir tanesi tanıdık zaten. İkisinde de zaten gittim, tamam dediler. Hafta içerisinde biz size kendimiz haber vereceğiz. İstediğiniz zaman ondan sonra gelip alabilirsiniz dediler. Cool. Üçüncü terzinin yanına geliyorum, diyorum ki abi bak diyorum böyle böyle bana şöyle bir model lazım. Kumaşını dahi ben kendim getirdim. Abi diyorum iş acil. Lütfen bana iki gün içerisinde bunu yapabilir misin? Şu an cevabını ver, ben de ona göre kendimi ayarlayayım dedim. Adam bana baktı dedi, yaparım dedi. İki gün sonra gel dedi, ben iki gün sonra geldim. Aciliyeti var dedim adama. Salı günü yanına geldim. Yani perşembe günü hazır olacak. Perşembe günü yanına geliyorum. Merhaba merhaba. Dükkanın içine giriyorum. Kumaş bıraktığım yerde duruyor şöyle. Ben adama bakıyorum. Adam bana hiçbir sıkıntı yokmuş gibi bana bakıyor. Onun bulunduğu sokak da benim sürekli geçtiğim sokak Alanya'nın içerisinde. İki günün içerisinde böyle onun yanından geçmiştim. Bakıyorum abi adam oturup duruyor. Neyse dedim abi, e dedim abi ben dedim kumaşı bıraktım. Ya yapmamışsın. Bana adam iki gün önceden zaten konuştuğumuz detayları böyle şey yaptığımız şeyleri tekrardan sormaya başladı. Ben kafayı yedim. Dedim sakin. Tekrardan her şeyi konuştuk. Tekrardan onayladık. Tamam diyor, iki gün sonra gel diyor, hazır olacak. Benim artık psikolojim bozuldu. Yani diyorum cumartesi günü yüzde yüz hazır olur değil mi diyorum. Adam bana bakıyor şöyle. Allah'ın izniyle diyor. Aa! Nasıl yani abi dedim. Allah'ın izniyle ya dedi. Cumartesi gününe halletmeye çalışırım dedi. Abi dedim aciliyeti var. Hallederiz diyor. Sıkıntı yok. Ben dedim cumartesi günü geliyorum o zaman dedim. Bakıyor bana Allah'ın izniyle diyor. Adamın rahatlığı var ya öf. Sen diyor cumartesi kendini yorma, pazartesi günü gel dedi.